Selam arkadaşlar, Saliş'in ev yemeklerine hoş geldiniz. Bugün patlıcan musakka tarifini vereceğim sizlere. Ee, benim burada bir kilo iki yüz gram falan patlıcanım var. Ee, yarım kilo kıymam var. Çok az yağlı aldım. Ee, önce patlıcanlarımı uzun parmak şeklinde doğrayıp hazırlıyorum. Daha sonra buraya da bir su bardağından fazla zeytin sıvı yağ koydum kızartmak için. Bir buçuk su bardağı falan. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde patlıcanlarımızı derevine doğruyorum. İster parmak parmak, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Bir yandan kıymamızı kavuruyorum. Yarım kilo kıymamızı bir yandan da kızartmaya başladım. Evet arkadaşlar, kıymamız kavruldu. Şimdi üç tane soğanımızı küp küp doğrayıp ilave edeceğim. Orta boy soğan. Patlıcanlarım da kızarıyor. Bu şekilde büyük fırın tepsisine alacağım. Biraz fazla yaptığım için. Bu şekilde hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde patlıcanlarım kızardı. Soğanlarımı da attım. Kızardığı için, çok yağlı olmaması için ben kıymasına ve soğanlarına bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Sadece karabiber ve toz kırmızı biber ilave edeceğim. Daha sonra yeşil biberlerimi de kızartıp üzerine ilave edeceğim. Fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde kıymalı harcımızı patlıcanların üzerine koydum. Şu bölümüne de bir tane patatesi dilimleyip kızartıp onun üzerine de aynı kıymadan ilave edeceğim. Çünkü babam patlıcan yemiyor. Tepsinin bir köşesini de babama yapıyorum. Kıymalı patlıcanlı, pardon patatesli. Şimdi fırına süreceğim. Üzerine fırın kağıdıyla kapatıp fırınımızda yirmi otuz dakika kadar pişireceğim.
Onu söyle.
Bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Kıymanın tümünü koydum. Şimdi çok az da sıcak su ekledim üzerine. Ben salça koymuyorum. Ben bu şekilde seviyorum patlıcan musakkayı. Üzerini kapatıp fırında pişireceğim. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir de pirinç pilavı yapacağım musakkanın yanına. Musakkam pişiyor fırında.
Hemen pirincimi de ıslattım. Yarım saat beklettim. Şimdi kavurup bir de cacık yaptık yanına. Bu üçlü çok güzel uyumlu oluyor. O yüzden mutlaka cacık yaparım. Pilav, musakka ve cacık muhteşem oluyor arkadaşlar. Sizin de yapmanızı öneririm. Evet. Ben tereyağımı erittim. iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim ve pirincimi yıkayıp süzdürüp kavuruyorum. Şimdi kaynar tavuk suyumu ekleyeceğim. İki tane tavuk butunu kaynattım. Onun suyuyla yapacağım. Daha güzel oluyor. Bu şekilde kavuracağım arkadaşlar. Şimdi tavuk suyunu süzerek ilave ediyorum ben. Bu şekilde iyice kavurdum. Çok az da kaynamış su ilave edeceğim. Bir yarım su bardağı kadar. Bu şekilde. Çünkü benim biraz fazla pirincim. Ölçüsüz yaptım. Ama gene bir dört bardak var. dört su bardağı kadar. Ben göz kararı yapıyorum. Bu sefer ölçü vermedim. Başka bir gün ölçü tarifinde sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, musakkam pişti. Çok güzel. Pilavım da pişsin. Sunum yapacağım. Evet arkadaşlar, musakkamız, pilavımız, cacığımız üçlü. Muhteşem oluyor. Sizlerin de yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saliş'in ev yemeklerine abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.